Merhaba sevgili izleyiciler. Bu Word dersimizde giriş menüsü altında yer alan yazı tipi bölümünü inceleyeceğiz. İlk yazı tipi özelliğimize baktığımızda birinci seçeneğimiz yazı tipini değiştirmektir arkadaşlar. Yazılan yazı tipi. Örneğin şu anda bu metnimi seçtim. Bu metin Times New Roman ile yazılmıştır. Metnin yazı tipini değiştirmek için arkadaşlar Times New Roman yani veya yazı tipinin olduğu şu kutucuktaki şu kutucuğun sonunda yer alan ok işareti tıkladığınızda burada Word'de yüklü olan ve kullanabileceğiniz yazı tiplerimiz mevcuttur. Örneğin hangi yazı tipi üzerine geldiğimde dikkat ederseniz o yazı tipi uygulanmaktadır. Örneğin el yazısıyla bir metin yazmak istiyorsanız bakın şu yazı tipini seçtiğimde seçili olan metnimin yazı tipi bu şekilde olmaktadır. Örneğin arkadaşlar şu paragrafı seçiyorum. Tekrar farklı bir yazı tipi kullanayım. Örneğin Arial Black yazı tipini seçtiğinizde seçili olan metninizin yazı tipi Arial Black olacaktır. Diğerini arkadaşlar yazı tipini değiştirmek içinse arkadaşlar örneğin buradan Sans Serif ya da Calibri seçtiğimde arkadaşlar bakın yazı tipim şu anda Calibri olmaktadır. İkinci kutucuğum arkadaşlar burada 12 yazan yer Word belgelerinde yazının puntosunu yani büyüklüğünü arkadaşlar değiştirmek için kullandığımız bir özelliktir. Örneğin ben şöyle bir metin yazayım. Bu metin 14 punto ile yazılmıştır dediğimde metnimi seçtiğimde bakın şu anda metnimin boyutu 12 punto. Ben şurayı tıklayıp arkadaşlar şuradan 14'ü seçtiğimde metnimin boyutu 14 punto olacaktır. Burada istediğiniz puntoları arkadaşlar seçtiğinizde metninizin boyutu ona puntoya göre ayarlanacaktır. Şimdi Word'de ve diğer ofis programlarında bir metnin bir özellik verecekseniz özelliği önce seçip sonra metninizi yazabilirsiniz veya metninizi normal bir şekilde yazıp sonra özelliği uygulayabilirsiniz. Örneğin ben önce metnimi seçtim. Sonra ne yaptım? 14 puntoyu yazdım. Örneğin burada arkadaşlar bu metin nedir? 18. Önce pardon şöyle yapalım. Bu sefer metnimizi önce punto değerini seçelim. Özelliğimi seçtim. Bakın bu metin 18 punto ile yazılmıştır arkadaşlar. Dediğimde bakın metnimi gerçekten seçtiğimde 18 punto ile yazıldığı görülecektir. Yani bir metni özelliği önce verip metni yazabileceğiniz gibi, dediğim gibi metninizi normal yazdıktan sonra seçip özelliği de aktarabilirsiniz arkadaşlar. Peki ben bir metne özellik vermek için illa 8 ile 72 aralığından vermek zorundayım. Hayır arkadaşlar, bir metnin boyutunu şurada olmayan değerlerde verebilirsiniz. Örneğin bu metin şöyle yazayım. Örneğin bu metin 17,5 punto ile yazılmıştır dediğimde şu metnimizi seçip şuraya geldiğimde evet gerçekten 16 var, 18 var, 17 veya 17,5 yok. Bunu yapmak için şu kısmı arkadaşlar seçip içindeki değeri silip 17,5 yani istediğiniz değeri yazıp Enter dediğinizde manuel olarak da metninizin puntosunu ayarlayabilirsiniz. Örneğin arkadaşlar bakın şu kelimeleri seçtim. Buradan mesela 72'den 8'den daha küçük mesela 2 yazarsanız metnin boyutu 2 punto olur. Örneğin burada en yüksek değer 72'dir. 72 değil de 105 yazmak isterseniz ne olur? İsterseniz de 105 yazarsınız. Yani buraya manuel olarak bu değerleri de istediğiniz değerleri arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Girebilirsiniz. Şu iki ikon da şurada punto değerini arttır ve azaltma ikonlarımızdır, simgelerimizdir. Örneğin şurada seçili olan metni arkadaşlar, örneğin bu metni seçeyim. Şuradan dikkat ederseniz A'nın üzerinde yukarıya doğru bu bir ok işareti vardır. Bu punto değerini arttırmak, yani yazı tipinin değerini arttırmak için kullanılır. Bakın her tıkladığımda 12, yani şurada 14 yazdı. Tekrar tıkladığımda 16, 18, 20 şeklinde ne yapıyor? Metnin, seçili olan metnin punto değerini arttırmaktadır. Yandaki diğer ikinci ikonumuz ise A'nın üzerinde aşağı doğru bir ok işareti görüyorsunuz. Bu da seçili olan metnin punto değerini ya da yazı tipi boyutunu azaltmak anlamında, düşürmek anlamında kullanılan bir yapıdır. Bakın tıkladığımda ne oluyor? Punto değeri gittikçe azalıyor, düşürülüyor arkadaşlar. Şu ise tam tersi punto değerini yükseltmektedir. Bu yazı tipi bölümünde şu büyük A küçük A simgesi komutu büyük küçük harf değiştir komutudur. Biz bu komutu daha önce klavye kısa yol tuşlarından Shift tuşu ile de görmüştük. Aynı şekilde burada yazı tipi bölümünde bu simgemizi tıklayarak da ne yapabiliriz? Seçilen metinler üzerinde büyük küçük harf değişimi yapabiliriz. Örneğin bu metin 12 punto yazılmıştır seçeneğini seçip şuradan İkonumuzu tıklayıp küçük harf dediğimizde metnin bütün harfleri küçük harfe dönüştü bakın. Büyük harf dediğimizde seçili metnin bütün karakterleri büyük harfe dönüştü. Veya her sözcüğün yani her kelime ilk harfini büyük çevirebiliriz. Evet, bakın bu metin 14 punto ile yani her kelimenin ilk harfini büyük olarak yazabiliriz. Bu ikonumuzda, simgemizde büyük küçük harf değiştir anlamında kullanılmıştır. Buradaki K harfi arkadaşlar komutumuz metni koyu yapmak için kullanılır. Örneğin bu metin koyu olarak yazılmıştır. Metnimi yazdım. Metnimi yazdım şöyle. Seçtim. K harfini tıkladığımda metin ne oldu? Bakın koyu olarak yazıldı. Koyu ise tekrar metninizi seçip K'ya bastığınızda veya CTRL K yaptığınızda metniniz koyuluktan inceliğe veya incelikten koyuluğa dönüşebilir arkadaşlar. Örneğin bu metin arkadaşlar bu sefer italik yazılmıştır. Bakın hala koyu yazılmış ifadesi nedir? Aktiftir. Seçip pasif hale getiriyorum. Normal metnimi yazdım. Bir metni italik veya eğik yazmak için buradaki T komutunu veya CTRL T komutunu kullanabilirsiniz. Metnimi seçip T harfine bastığımda ne olacaktır arkadaşlar? Seçili olan metin italik yazılacaktır. Bunu genelde arkadaşlar işte alıntılarda, şiirlerin belli bir bölümlerini falan arkadaşlar metinlerimize kullandığımızda daha dikkat çekmesi açısından italik yazarız arkadaşlar. Bu altı çizili A ise seçili olan metnin altını arkadaşlar çizili yapmak için kullanılır. Örneğin bu metin altı çizili olarak yazılmıştır dedik arkadaşlar. Şimdi metnimi seçiyorum. A harfini direkt tıkladığımda düz siyah çizgi olarak metnin altını çizili olarak yazdırabiliriz. Farklı çizgi stili veya rengi kullanmak isterseniz A'nın yanında bulunan ok işaretini tıklayıp şuradan çizgi stillerinizi belirleyebilirsiniz. Bakın hangi çizgi üzerine geldiğimde o çizgi stili ne olmaktadır arkadaşlar? Metnimin altına gelmektedir. Örneğin çift çizgili yazmak istiyorum. Bir de arkadaşlar çizginin rengini kırmızı yapmak istiyorsak da burada altını renkli çiz kısmından gelip buradan kırmızı rengi seçtiğimizde metnin altını çift çizgili kırmızı renk olarak ne yapabiliriz? Yazdırabiliriz. Verdiğimiz bütün özellikleri arkadaşlar yazı tipinde sıfırlamak istersek Farenin bulunduğu ikonu tıklıyoruz. Bu ikonu tıkladığımızda Word'ü açtığımızda varsayılan özellikler nelerse o özellikleri arkadaşlar şu şekilde kullanabilirsiniz. Bu ikonum ise ABC üstü çizili şeklinde de anlaşılabileceği gibi üstü çizili metin yazmak için kullanılır. Örneğin bu metni üstü çizilmiştir dedik. Metnimi arkadaşlar buradan seçiyorum. Gelip ilgili seçeneği tıkladığımda metnimin üstü ne olacaktır? Çizilecektir. Bunu genelde arkadaşlar nerede yazıyoruz? İşte adres diyoruz. İşte örneğin nedir? Zeytinli Mahallesi. Mesela hazır bir formsa şurada köy yazar arkadaşlar. İşte nokta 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 caddesi, işte apartmanı, blok daire numarası yazıyoruz. Örneğin burada siz Zeytinli mahalledir, bir köy değildir. Gelip şuradan köy kısmını seçip üstünü bu şekilde ne yapabiliriz? Çizili olarak yapabiliriz arkadaşlar. Bir diğer özelliğimiz Word'de özellikle üst simge ve alt simge özellikleridir. Örneğin bazen kimyasal formülleri yazmak zorunda kalabiliriz veya matematiksel, trigonometrik veya cebirsel arkadaşlar geometrik ifadeler yazarız. Bu tür durumlarda ne yapabiliriz? Üst simge, alt simge özelliklerini kullanabiliriz. Birincisi arkadaşlar alt simgeyi anlatalım. Örneğin kimyada şu özelliği pasif hale getireyim. Kimyada suyun formülü arkadaşlar nedir? H2 4'tür. O yüzden geldim H ifadesini yazdım. 2 H ifadesini altına yazmak için geliyorum alt simge kısmını aktif hale getiriyorum. 2 yazdım. Alt simgeli işim bittikten sonra tekrar normal modda yazmak için alt simge özelliğini pasif hale tıklayıp pasif hale getiriyorum. O yazdım. O'dur dedim. H2 O'dur. Üst simgeyi anlatmak istersek arkadaşlar, üst simgede örneğin matematikte veya geometride arkadaşlar, şöyle geometride diyelim. Pisagor bağıntısı nedir arkadaşlar? İşte A kare yazacaksınız. A kare geldim, üst simgeyi aktif hale getirdim. Kare ifademi yazdım. Tekrar pasif hale getiriyorum. Eşittir diyorum. B kare B yazdım. Tekrar üst simgeyi aktif hale getirdim.
Kare değerini yazdım. Tekrar pasif hale getiriyorum. Artı dedim. C yazdım. Tekrar üst simgemi yazıp tekrar üst simge özelliğini pasif hale getirip karedir dedim. Yani A kare eşittir B kare artı C karedir arkadaşlar. Bu da üst simge ve alt simge bu şekilde. Örneğin satılık 150 metrekare yazacaksınız. Kareyi arkadaşlar ne yaptım? Metrekare yazacağım. Metre ifadesinin kısaltmasını yazdım. Üst simgeyi aktif hale getirdim. Kare ifadesini yazdım. Tekrar pasif hale getirdim. Şöyle metrekare daire dedik. Bu şekilde ne yaptık? Üst simgemizi yazmış olduk arkadaşlar. Yazı tipinde son 3 özelliğimizden biri olan şu özellik sevgili arkadaşlar. Ne işe yarar? Metin efektli metin yazmak için kullanılan bir özelliktir. Efektli metin yazmak istiyorsanız bu özelliği kullanırız. Örneğin ben metnimi ortalayayım. Puntosunu da sevgili arkadaşlar 72 yapayım büyük harfle. Örneğin şuraya büyük harflerle Fenerbahçe. Tabi herkes istediği takımı yazabilir. Fenerbahçe yaptım. Metnimi seçiyorum arkadaşlar. Şuradan metin efektleri özelliklerinden ilk başta hangi efekti kullanacaksam onunla ilgili bir tane ne seçiyorum. Bakın şuradan ben şu efekti seçtim. Şu anda efektli bir metin oldu. Bunu Fenerbahçe'nin renkleriyle oluşturalım. Tekrar efekt özelliğini kullanıp ana hat kısmımız arkadaşlar yazdığımız metnin kenarlık rengidir. Geliyorum örneğin kenarlık rengini şuradan sarı seçtim arkadaşlar. Bakın kenarlık rengi sarı oldu. Tekrar arkadaşlar şu kısmı seçiyorum ilgili metnimi. Yine ana hat kısmından rengi seçtikten sonra ana ağırlık kısmından çizgi renginin kalınlığını ayarlayabilirsiniz. Bakın şurada çizgi renginin kalınlığını şu şekilde yaptım. Tam bir Fenerbahçe renklerini ortaya çıkardım. Yine arkadaşlar ana hat kısmından ağırlığın tire şekli, yani düz çizgi mi, kenarlığın şu şekilde tireli mi arkadaşlar, kesik çizgi mi, onları da ne yapabilirsiniz? Bu şekilde seçebilirsiniz. Bizimki şu anda düz çizgi olarak kalsın. Yine gölge kısmından yazdığınız metne gölgelik verebilirsiniz. Örneğin ben şu gölge kısmını seçtim perspektif kısmından. Yani arkaya doğru eğik bir gölge, belli bir açıyla bir gölge oluşturdum. Yine arkadaşlar buradan Yansıma kısmından tabii örneğin gölgelerle ilgili daha fazla ayar arkadaşlar gölgelendirme seçeneklerinde ulaşabilirsiniz. Ben çok fazla detaya girmiyorum arkadaşlar. İşte saydamlığını, rengini, boyutunu, bulanıklığını, açısını, metne olan uzaklığını arkadaşlar buralarda ne yapabiliyoruz? Ayarlayabiliyoruz. Bu bütün ana hat içinde, gölge içinde, yansıma içinde, parlama içinde geçerlidir. Gölge verdiğimiz için arkadaşlar yansıma özelliğine değinmiyorum. Bu yansıma özelliği işte nedir arkadaşlar? Sudaki yansıması gibi düşünün. Şu şekilde arkadaşlar herhangi bir efekti verdiğinizde sudaki yansımasını görebilirsiniz arkadaşlar. Ben yansıma özelliğini vermiyorum. Yansıtma ile ilgili daha fazla seçeneklere buradan ulaşabilirsiniz. Yine arkadaşlar şurada en son bir de parlama özelliği verelim. Metninize arkadaşlar parlama özelliği vererek metninizi daha görsel, daha dikkat çekici hale getirebilirsiniz. Örneğin ben şuradan arkadaşlar bir tane parlama efekti verdim. Verdiğiniz parlama efektinin rengini de arkadaşlar ayarlayabilirsiniz. Bu renk güzel oldu. Bu şekilde arkadaşlar metin efektleri kullanarak güzel bir işte sevdiğiniz takımın veya diğer arkadaşlar metinlerinizin örneğin çocuğunuza doğum günü kutlayacaksanız, işte renkli yazıya sahipseniz güzel renkli, efektli metinleri buradan ne yapabiliriz? Yazabiliriz arkadaşlar. Metin efektleri özelliğinde kullandıktan sonra sevgili arkadaşlar diğer özelliklerimize bakalım. Diğer bir özelliğimiz arkadaşlar metin rengi ve metin arka plan rengi. Şurada fareyi üzerinde gezindirdiğim ikonum, simge metnin rengini belirler. Örneğin bu metin, küçük harfle yazayım. Bu metin kırmızı renk ile yazılmıştır dediğimde metnimi seçiyorum. Şuradan metnimi seçip buradan arkadaşlar hangi rengi seçersem simgemden metnim o renge bürünecektir. Ben kırmızı dedim. Bakın kırmızı renk ile seçilmiştir. Örneğin arkadaşlar Galatasaray ifadesini yazarım. Galatasaray ifadesi Saray ifadesini yazdım. Puntosunda arkadaşlar örneğin bunda 72 yapalım. Şimdi metnim ne oldu arkadaşlar? Örneğin metnimi sarı renk yapmak istiyorum. Geliyorum buradan sarı renk yaptım. Arka plan rengi de arkadaşlar buradan yapılır. Arka plan renginde kırmızı yaptığımda Galatasaray'ın renkleri ortaya çıkar. Örneğin Beşiktaş yazmak istiyorum arkadaşlar. Beşiktaş yazdım.
Beşiktaş'ın yazı rengini ne yapalım? Beyaz yapalım arkadaşlar. Bakın beyaz yaptığımızda metnimiz beyaz zemin üzerinde şu anda beyazdır. Gözükmüyor. Metnimi seçiyorum. Arka plan yani zemin renginde siyah yaptığımda şu şekilde ne yapabiliriz? Beşiktaş'ın renklerinde ortaya çıkarabiliriz. Yani Word'ü kullanarak bu şekilde güzel uygulamalara da imza atabiliriz. Bu dersimizde sevgili izleyiciler giriş menüsü yazı tipi bölümünden bahsetmiştik. Umarım bu dersimiz izleyicilerimiz ve için faydalı olacaktır. Bir sonraki derste tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.